Source 2 kesin geliyor. Uzaylılar dünyayı istila edecek, 2023'te süper güç olacağız. Bu üçünden hangisi kesinlikle imkansız gerçekleşmez desem hangisini seçerdiniz? Evet, bence de Source 2. Ama bu sefer geliyor. Yok, böyle bir şey değil. Ama zaten ne şekilde gelirse gelsin böyle kolsuz bir oyuncuysanız gelmesini çok da faydalı olacağını söyleyemem. RTX'ler falan havada uçuşabilir söylentilere göre. Peki anti-cheat gelecek mi? 128 tick gelecek mi? Sunucular, atölye haritaları ne olacak? En önemlisi ranklar, oyun içi ranklarımız ve oyun nasıl bir hal alacak ve envanterlerimiz, skinlerimiz ne olacak? Ben sahinchez ve hepsini sizin için öğrendim. Hadi videoya geçelim. Kanalda geçen sene yaptığım şu iki videoda bayağı delillerle birlikte Source 2 2022'de gelir demiştim. Ancak tutmadı. Geldik 2023'e. En yakın iddiaları İngiliz e-spor habercisi Richard Lewis, şu abimiz atıyor ortaya. Aslında yıllardır gezen Source 2 söylentileri CSGO resmi Twitter hesabının kapak fotoğrafını şunla değiştirmesiyle alevlendi. Bu kapak fotoğrafının değişmesinin ardından Nvidia'nın ekran kartlarını getirdiği yeni güncellemede desteklenen uygulamalar kısmında CSGO S2.exe ve CS2.exe şeklinde iki uygulama eklendi. Kendim de emin olmak için baktım ve gerçekten bu iki seçenek Nvidia paneline Şubat ayında gelen güncellemelerin biriyle eklenmiş. Richard Lewis içeriden aldığı haberlere göre Source 2 Beta'nın bu Mart ayında veya hemen Nisan ayının başında geleceğini söylüyor. Zaten oyunun Source 2 için geliştirildiğini önceki videolarda söylemiştim. Hala da geliştirilmeye devam ediyor. Yani arka planda çalışmalar devam ediyor. Richard abimiz şu anda Source 2 güncellemesinin oyunun yapımcısı Valve'in en önemli konusu olduğunu ve oyunu çıkartmadan ziyade hatasız, bugsız şekilde çıkartarak insanların Counter-Strike'tan beklediği şeyi tam olarak almasını, tam olarak görmesini hedefliyor. Şimdiden söyleyeyim, envanterlere muhtemelen hiçbir şey olmayacak. Biz kanalda 50-100 TL'lik envanterler yaparken insanlar elinde, içerisinde ev araba değerlerinde fiyatları olan milyon dolarlık envanterler taşıyor. Ortada büyük bir pazar dönerken Valve'in insanları ortada bırakıp yanda skin veya envanter sistemini değişip oyunu taşımaması saçmalık olur. Kaynakların çoğu da envanterlerin sorunsuz şekilde yeni gelecek oyunda da olacağını söylüyor. Peki biz oyuncular olarak ne bekliyoruz? Anti-cheat bekliyoruz, 128 tick bekliyoruz, iyi bir optimizasyon bekliyoruz ve en önemlisi güzel ve düzgün bir rank sistemi bekliyoruz. Habere göre Valve ekibinin öncelikli hedeflerinin arasında oyunun optimizasyonunu en üst seviyeye çıkararak en düşük özelliklere sahip oyuncuların bile ulaşabileceği, grafik ve performans açısından bir sorun yaşamayacağı oyun çıkartmaya çalışmak var. Yani internette gezen ve GTA 6 modlarına benzeyen şu yamalı görüntülerin hiçbiri yeni gelecek oyunda veya Source 2 motorlarının herhangi birinde bizle karşılaşmayacak. 128 tick konusunda ise oyunun rakibi olarak Valorant 128 tick olduğundan, turnuvalar 128 tick sunucularda oynandığından ve Faceit, ESEA gibi 3. parti uygulamalar bile 128 tick sunarken oyunun kendisinin biz oyunculara sunmaması çok saçma. 128 tick'in de Source 2 ile gelmesi büyük bir ihtimal.
Günde 10 saat CS oynamamıza rağmen hileciler, troll oyuncular, toksik oyuncular ve saçma rank sistemi canımızı en çok sıkan şey. Daha iyi, daha keyifli maç oynamak için can sıkıcı rekabetçi maçları düzeltmek için gelişmeler yaptıklarını da söylüyorlar. İnsanlar Faceit gibi 3. parti uygulamalara gitmeden oyun içindeki rekabetçi sisteminde eğlenip gerçekten rank kasabilecekleri bir hale getireceklermiş. Oyun içi rekabetçi sistemi için bayağı kapsamlı bir sistem geliştirildiği söyleniyor. Seattle yani Amerika'daki ana ofiste bir takım profesyonel oyuncu direkt olarak gidip yerinde, yani oyunu yerinde test ettirmek üzere ofise çağrılmış. Yani bayağı özenli ve kapsamlı bir rekabetçi ve rank sistemi, güzel bir oyun görebiliriz. Akıllardaki tek soru işareti ise yeni gelecek güncellemenin yeni bir oyun mu olacağı yoksa CSGO'ya gerçekten şöyle kocaman bayağı büyük bir güncelleme ile gelerek oyunun yeni bir hale bürünmesi mi? Ben yeni bir oyun değil de oyuna büyük bir güncelleme geleceğini ve Counter-Strike 2 olarak oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu işin e-spor ve turnuva tarafı da var. Büyük bir soru işareti, muhtemelen oyunun veya güncellemenin çıktığı zaman bunu öğrenmiş olacağız. Bana destek olmak için ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.